Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere Gate.io borsasından komisyon ödemeden nasıl çekim yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Hızlıca başlamak istiyorum. Öncelikle Gate.io borsasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu göstereceğim yöntem ile ortalama 5 dakika içerisinde hesabınıza paranız transfer olacak. Ama herhangi bir komisyon ödemeyeceksiniz. Transfer fee ödemeyeceksiniz. Rahatlıkla paranızı ücretsiz bir şekilde çekebileceksiniz. Gate.io borsasına giriş yaptık. Sağ alttan cüzdanlar dedik. Para çekme diyoruz. 1 dolara endeksli ben Tether üzerinden örnek veriyorum arkadaşlar. Tamam diyelim. Şimdi dostlar, üst tarafta gördüğünüz üzere Tether mevcut. Burada 9 tane farklı gönderebileceğimiz ağ seçeneği mevcut. Örneğin biz coin'imizi sattık ve otomatik olarak Tether'e çevirdik, yani dolara çevirdik paramızı. Buradaki Ethereum ağı ile göndermek istersek ağ yoğunluğuna bağlı olarak şu an 37 dolar bizden fee ücreti istiyor. BEP20 ağına baktığımızda bizden 3 dolar fee ücreti istiyor. Algo ağına baktığımızda 5 dolar, EOS ağı 10 dolar ve Solana ağının 5 dolar ücret istediğini görüyoruz. Fakat biz Tron ağını kullanacağız. Tron ağında gördüğünüz üzere komisyon yok. %0'a 0 Gate.io ile anlaşmaları var. Sürekli olan bir şey değil. İsterseniz 1000 dolar, 10.000 dolar çekin. Bu ağ için herhangi bir ücret ödemezsiniz. Binance TR, Binance Global hesaplarınıza Tron üzerinden, Tron ağı üzerinden Tether gönderebilirsiniz ve herhangi bir komisyon ücreti olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınıza takılan kısımları yorum kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.